Kayıt dışı sohbetler başlıyor. Kayıt dışı sohbetlerin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün gazetecilik bölümü mezunu olmak üzerine konuşacağım biraz. Açıkçası kendi kişisel deneyimlerim ve tecrübelerimden yola çıkarak bu bölümü seçmenin faydaları, zararları, bu bölümün seçilmek için gerekli olan niteliklerin neler olduğu üzerine biraz sohbet edeceğiz. Açıkçası ben gazeteci olmayı lise son sınıftayken istedim. Ondan önce hep astronomi ve uzay bilimleri okumak istiyordum. Fakat son sene aslında gazeteci olmak istediğime karar verdim ve bunu anlamam için bazı detaylar oldu. O da şöyle ki ilk olarak ben yazları yardıma bir ailenin yanına gidiyordum ve bu aile doktordu ve her gün Sözcü gazetesi okurdu mutlaka. Ben de her gün bisikletle işe giderken marketten Sözcü gazetesini alır ve devam ederdim. Bu nedenle her gün Sözcü gazetesini ben de okurdum. Çünkü okumayı seviyordum. Kitap okumayı çok seviyordum. Gazete okumayı da sevmiştim. Özellikle köşe yazılarını okuyordum ilgiyle. Aynı zamanda bu aile her ay National Geographic dergisini de alırdı. Abonelikleri vardı. Onu zaten muazzam bir keyifle okurdum. Çünkü önceden de ilgimi çekiyordu. Web sitesine bakıyordum, yazılarına bakıyordum. Her ay o dergiyi de okurdum. Geniş bir kitaplıkları vardı. Her gün ya da her hafta farklı kitap okuma fırsatım da olurdu. Ve ben ortaokuldayken yazmayı sevdiğimi fark etmiştim. Önce tabii ki özlü sözler yazıyordum. Sonra lisedeyken küçük hikaye denemelerim oldu. Şiir denemelerim oldu. Yazdığım yazılar oldu ve yazmayı da sevdiğimi fark ettim. Aynı zamanda araştırmayı çok seviyordum. Zaten ben kitap okumaya ansiklopedilerle başlamıştım. Her gün ödev yapmak için kütüphaneye gittiğimizde ödevimi arkadaşım yapardı. Ben sadece kitap okur, araştırma yapardım. Ve o ansiklopedilerin arasında dolaşırdım. Okumayı çok seviyordum. Muazzam bir dünyaydı. Ve hatırlıyorum da bir ara kütüphane fazla olan kitapları dağıtıyordu. Ben de fazla olan ve beğendiğim kitapları aldım. Çoğu da ansiklopediydi. Onları okumayı çok seviyordum. Tüm bu yönlerim, araştırmayı seven, yazmayı seven, okumayı seven yanım aslında gazeteci olmam gerektiğini fark ettirdi. Fakat önemli bir sorun vardı. Ben iletişim kurmayı sevmiyordum. Daha doğrusu insanlara güvenmiyordum ya da tedirgin oluyordum, heyecanlanıyordum. O yüzden konuşmayı, iletişimi sevmeyen birinin gazetecilik, yani aynı zamanda iletişim fakültesi mezunu olması ya da bu bölüm okuması biraz garip yani. Ben de korkularımın üzerine gittim ve değişeceğime dair bir söz vermiştim kendime. Ve bu sözü yerine getirebilmek için aslında kendimin tam zıttı olan bir bölümü seçiyordum. İlk tercihimde İstanbul, Ankara, İzmir gibi daha yüksek puanlı yerleri seçmiştim. Ve ben üniversite sınavına hiç hazırlanmadım. Sadece kitap okuyordum. Çok fazla kitap okuyordum. Bir iki tane deneme sınavı dışında bir test çözme sürecim olmamıştı. Hatta soru bankası aldım ama sadece bir denemesini bitirmiştim.
Test çözmeyi de sevmiyordum. Ders de çalışmıyordum. Dersi derste dinleyip anlayan bir öğrenciydim her zaman. Bu yüzden de biraz ilginç oldu. Bir de sayısal bölümünde okuyorum. Ama buna rağmen kitap okumayı çok seviyorum. Yani okula her gittiğim zamanda da sadece kitap okuyordum. Çoğu da romandı. Yani öyle bilgi ağırlıklı kitaplar da okumuyordum. Evet, hani ansiklopediyle okuma dünyasına girmiş olsam da daha çok roman okumayı sevmiştim. Ve bilgi kitapları tabii ki araştırmayı da seviyordum. İnterneti de çoğu zaman bu yüzden kullanıyordum. Ve aslında bir gazete denemem olmuştu. Bilgisayarla çok içli dışlıydım ve hani her şeyini öğrenmeye çalışırken bilgisayardaki programlardan birinde birçok şey tasarlayabiliyordum. İçlerinde basit gazete sayfası da vardı. Ve ben yazdığım yazıları vesaire oraya ekleyip böyle bir gazete sayfası tasarlamıştım. Buna rağmen gazeteci olmayı çok geç istediğimi fark ettim. Tam köprüden önce son çıkışta gazetecilik bölümünü tercih etmek benim için bir avantaj sağladı. Ve o dönemde ilk tercihte kazanamadığım gazetecilik ya da radyo televizyon bölümünü ek tercihimde coğrafya hocamın da yol göstermesi ve önerisiyle Sakarya Üniversitesi'nde yeni açılan gazetecilik bölümüne başvuru yaptım. Yani üçüncü tercihimdi o ve kazandım. Yani Sakarya'yı kazandım. Sonrasında üniversite sürecimde okulun ilk günü fakülte hocamız ve bölüm hocamız okul gazetesinden bahsetti. Meltem hocam, çok da sevdiğim bir hocam. Kendisinin de o heyecanı ve konuşma tarzının çekimiyle direkt dersten sonra gittim ve dedim ki ben okul gazetesine dahil olmak istiyorum. Aslında her hafta iki öğrenci gidip böyle bir hafta haber falan yapacaktı gazeteye ve orada takılacaktı. Ama ben daha erken başladım bu sürece. Günümü de daha ön sıralara aldım, sıralamamı da. Başladığım gibi böyle haberler, fotoğraflar. Bu süreçte kendimi geliştirmeye başladım. Etkinliklere gittim. O etkinliklerde haberler yazdım. Hatta ilk haberimi üç kişiydik. Diğer iki arkadaşım böyle iki yanıma oturmuş. Haber için etkinliğe gitmişiz, gelmişiz. Şimdi yazacağız filan. O yazma sürecinde böyle iki taraftan da farklı fikirler filan, o kadar çok stres olmuştum ki ilk haberimi yazarken. Yani üç kişi yazmaya çalışıyoruz bir de. Her kafadan bir ses. Ve ben zaten sessizliğe alışık ve çok fazla konuşmayı da sevmeyen bir insanım. O şekilde haberimizi yazdık. Çok zor bir haber oldu. Kısa bir haberdi ama çok zorlanmıştım. O deneyimi hiç unutamıyorum. Sonrasında biraz daha kolaylaşmaya başladı. Rutin haber yazmayı öğrendim. Ve bir sene sonra bize, ya da iki sene sonra mıydı hatırlamıyorum. Ben ilk röportajımı biraz daha geç hazırladım. Özel haber ve röportaj diyebilirim. O da hocamızın bir derste verdiği ödev röportaj ödevi olmuştu. Ben de ondan önce birkaç gün öncesinde daha doğrusu kunduracıya gitmiştim. Yani ayakkabımın yanı açıldığı için yaptırmak için, tamir ettirmek için gitmiştim. Ve onunla tanıştığımda Kunduracı abiyle, bir de kaybolan zanaatların röportaj konusu olduğunu da öğrendiğim için ilk röportajımı onunla yapmıştım. Çünkü gerçekten içimden gelerek yapmıştım. Yani ödev olduğu için yapmamıştım. Zaten okulda, fakültede verilen ödevlerin yüzde doksanını yapmadım. Bu yüzden yani daha yüksek bir ortalamaya sahip olacakken daha böyle iki doksan üç sularında ilerledim genelde.
Yine de benim için keyifliydi yani dersi derste dinleyip sınavı yapıp geçmek daha böyle kolayıma geliyordu ve ilgi alanım daha çok okumak, yazmak, araştırmak. Bu konular olduğu için daha sahada da pratik böyle etkinliklere gidip geliyordum, haber yapıyordum fakülte gazetesine. Verimli geçiyordu. O yüzden aslında eğer gazetecilik bölümü okumak istiyorsanız okumayı, yazmayı, araştırmayı çok sevmeniz gerekiyor. Ya da bu konuda nitelikli ve yetenekli olmanız gerekiyor. Ki seven için daha kolay aslında. Ben sevmediğim bir işi yapabileceğimi hiçbir dönem düşünmedim. Gazetecilikten önce astronomi ve uzay bilimleri okumak istiyordum. Astronot olmak istiyordum. Ki o bölümden mezun olduğunda astronot olamıyorsun aslında. Pilotluk falan, askeri pilotluk falan yapanların daha çok tercih edildiği bir alan, meslek. Yakın zamanda da zaten Alper Gezeravcı uzaya gitmişti ve beni çok heyecanlandıran bir gelişmeydi. Neyse işte gazeteciliği seçmek için bu tarz yetenekler ve ilgi alanları önemli ama şu kalıba hiç katılmıyorum. Yani gazeteci dediğin yırtık olmalı diyorlardı bana hep. Ama ben yırtık bir insan değilim ve kendimin farklı bir haline gelmek zorunda değildim yani bu mesleği sürdürebilmek için. Bu yüzden o kalıba kesinlikle katılmıyorum. Sadece her zaman değişime ve gelişime açık olmak gerektiğine inanıyorum. Zaten hangi alanda çalışıyor olursanız olun, o alanda nitelikli ve iyi işler ortaya çıkarmak istiyorsanız kendinizi geliştirmek zorundasınız. Ve ben mezun olduktan sonra haber yazmayı da biliyordum, fotoğraf çekmeyi de biliyordum, video kurgudan daha çok anlıyordum. Gazetede tasarlamıştım, daha doğrusu okul gazetenin tasarlanmasında tasarımcı arkadaşa yardım etmiştim. Okulda bize bu anlamda ödev de vermişlerdi. Kendim bir dergi de tasarlamıştım InDesign programıyla. Bunun dışında Premiere Pro'yla video belgesel hazırlamıştık. Onun sunumunu da yapmıştım. Kurgu sürecinde de yer almıştım. Ve kendim mezun olmadan önce birçok konuda kendimi geliştirmiş ve bilgilerimi arttırmıştım. Ki dijital becerilerim de hep yüksekti. Çünkü iki bin dokuz yılında böyle bilgisayar kullanmaya, evimizde böyle bilgisayarın sürekli, internetin sürekli olduğu, başladığı bir dönemdi. O yüzden e, her şeyi, internetin her şeyini girip araştırıyordum ve kendimi geliştirmeye çalışıyordum. Bu anlamda biraz açıktım yani. Bunlar da çok faydalı oldu. Ayrıca iletişim fakültesinde okurken aslında işin etik boyutunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Çok daha iyi kavruyorsunuz. Ayrıca şu şeye katılmıyorum ben. Fakültede öğrendiğiniz her şey çöptür ve atın teorisine bunu genelde iş hayatına atıldığınızda size söylüyorlar. Üniversitede öğrendiğin her şeyi unut, baştan başlayacaksın diye. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Size neyi, kimin ne öğrettiğiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Sizi geliştiren şeyler illaki oluyor ve siz kendinizi okurken ne katıyorsunuz? Bir hocam şey diyordu hep, üniversite bir açık büfe ve o açık büfeden ne alacağını size kalmış. Ben de bu şekilde gördüm üniversiteyi. Kendimi geliştirecek her şeye dahil olmaya çalıştım. Etkinliklere katıldım ki üniversiteden önce çok asosyal bir insandım ve benim üniversite öncesindeki arkadaşlarım beni çok asosyal, sessiz, sakin biri sanırken üniversitedeki arkadaşlarım girişken, konuşkan, sosyal biri sanıyordu ve bu beni çok şaşırtıyor çoğu zaman. Halen daha aslında kendimi geliştirmek ve aşmak için o kadar sosyalken bunun çok daha kolaymış gibi ya da hep öyleymişim gibi algılanması çok garip gelmişti.
Ve bir nevi de hoştu tabii, kendimin sınırlarını zorlamış olmak benim için çok kıymetliydi. Bu yüzden o açık büfeden alabildiğiniz her şeyi alın derim. Tabii ki gittiğiniz üniversite önemli çünkü o açık büfedeki seçeneklerin ne olduğu o açık büfenin kendisiyle ilgili. Siz ne kadar çok seçenek olursa alabilecek o kadar şey bulabilirsiniz. Bu yüzden bu da çok önemli ama açık büfe çok çeşitlilikli değilse online olarak her şeye ulaşabildiğimizi hatırlayarak aslında yine kendimize o büfedeki seçeneklerin dışında bir alternatif yaratabiliriz. Ben buna inanıyorum her zaman. Ki mezun olduktan sonra da çok fazla serbest gazeteciliği destekleyen mecralar ve platformlar da var. Ve birçok sivil toplum kuruluşu, Gazeteciler Cemiyeti, Newslab Turkey, Journo, Yeşil Gazete, Bianet, böyle eğitimler veren de çok fazla medya kurumu var. Alternatif medya daha çok tabii. Aynı zamanda staj imkanı açısından da çok iyi. Çünkü ben son sene zorunlu stajımız vardı. dört aylık stajımı National Geographic dergisinde yapmıştım. Yani düşünün, hayal ettiğim ve hani benim gazeteciliği seçmeme neden olan iki yayından biri, biri Sözcü gazetesiydi, biri National Geographic dergisiydi ve ben onlardan birinde staj yapma fırsatı buldum. Ve bu fırsatı yakalamam da aslında okulda söyleşi yapmak istediğimiz için hocam aracılığıyla kendileriyle irtibata geçmiştim ve üniversitede söyleşi yapmalarını sağlamıştım. Bu vasıtayla da tanışmıştım ve bir sene sonra orada staj yapma imkanı bulmuştum bu bağlantı ile. Bu yüzden üniversitenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Her çeşit imkanı deneyin ve kendinizi geliştirmek için her şeyi yapın derim. Ve en önemli şey gerçekten gazeteciliği sevmek. Yani bu mesleği sevdiğiniz için, sırf üniversite okumuş olmak için seçmeyin derim. Sevdiğiniz için seçin, ilgilendiğiniz için seçin ve kendinizi geliştirin derim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gazetecilik bölümü mezun olmak konusuyla ilgili konuklu yayınlar da yapmayı düşünüyorum. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Bir de şöyle bir gelişme var. Bunu bu bölümde sizlerle paylaşmak istiyorum. Newslab Turkey'in Creative Lab programına katılmıştım ben. Ve eğitimlerin sonunda beş kişiye hibe ve mentörlük desteği verilecekti. Ve ben bu beş kişiden biri oldum. Bu yüzden çok mutluyum. Newslab Türkiye böyle bir imkan sağladığı için özellikle teşekkür etmek istiyorum. Size daha iyi yayınlar sunmak için çalışmaya devam edeceğim. Lütfen ilgiyle Kayıt Dışı Sohbetler podcast'ini dinlemeye devam edin. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.